Herkese selamlar. <laughs> Videoma hoş geldiniz. Öyle mutfağımdan açılış her gün olmaz değil mi? Neyse, bugün de evde değilim. Bugün de o dün gittiğim deneme yapılan kuaförde randevu aldık. Dün biraz konuştuk işte. Ee, bugün saat on ikide orada randevum var. Ben de kalktım, ne yaptım? Hızlıca kahvaltımı yaptım. Ortalığı hızlı topladım. Ve kuaföre doğru gidiyorum şimdi. Saçıma da hmm, ne yapacak? Bakım yapacak. Ee, o kötü şeyden kurtaracak. Ondan sonra renklendirme falan yapacak. İnşallah çok güzel olacak. Böyle çok hevesli, çok heyecanlı gidiyorum bakalım. Çok merak ediyorum ben de. E artık orada konuşuruz. Evet, geldim ben şimdi. Gireyim. İşlemlerimize başlayalım. Bir an önce akşama kadar muhtemelen buradayım. Şöyle de. Hep şuralarda geziyordum, size gösteriyordum ben. E, fıskiyeli bir park. Hemen onun önündeyim. Ailenizin yılbaşı ağacı hazırlanıyor. Biraz sonra da ışıklarım takılacak. Çok ağırlaştı ama kafam.
Saatlerimiz yedi oldu. Ben yeni kuaförden çıktım, eve geçiyorum şimdi. Ay çok çok oyalandım. Saat on, on bir buçukta evden çıkmıştım. Saat yedi anca eve gidiyorum. Neyse evde gösteririm artık size. Oturmaktan yoruldum, inanın oturmaktan yoruldum. Ve yeni saçlarımla ben, <laughs> oğlum da arkadan gülüyor. Ee, o turunculardan artık kurtuldum. Şöyle daha iyi bir renk oldu. Saçımda da ilaç olduğu için şimdilik biraz böyle kabarık ve kesildi saçlarım. Yeni imajım. Ay inşallah yakışmıştır. Ee, ben yüzüme çok böyle abes durduğunu düşünmedim. Yani çok böyle cartlamadı bende. Hani gözüm çabuk alışacak gibi. Bakalım siz beğenecek misiniz ama. Ee, bir ton dedi yıkanınca akacak dedi. Bir ton akacakmış. Ee, biraz rengi oturacakmış. Şu anda da kabarık olmasının sebebi de ilaçlı olmasıymış. İşte iki gün, şu anda iki gün yıkanmayacak bu saç. Ama <laughs> oturmaktan yoruldum. Nasıl olmuş sizce? Şimdi hemen cevap verirsiniz ya bana. Neyse. Şöyle bir görün.
Vallahi bayağı uğraştı ama oraya gelenler de hep genelde böyle saçlarını kurtarmak isteyenler. Ee, turuncular, yosunlanmış saçlar, hep onları yapıyordu, tamirini yapıyordu. İşte bu da böyle bir, iyi oldu ya bence, öteki şeyden iyidir yani. Ben beğendim yani, daha iyi buldum ötekine göre. Neyse işte böyle. Şu anda çok acıktım. Ee, yemek yiyeceğim. Ondan sonra vallahi bilmiyorum ne yaparım. Ama videomu sonlandırırım muhtemelen. Kapatayım, rahat rahat yemeğimi yiyeyim. Pijamalarımı giyeyim ve oturayım. Bir şey yapmam bugün. O yüzden müsaadenizle bugünlük benden bu kadar olsun. Kuaförde geçen bir günümüz oldu sizinle birlikte. İnşallah severek izlersiniz. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.